Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Burak Nejat. Bugün sizlerle bir polisiye romanı inceleyeceğiz ve o kitabımızı aslında kapaktan gördünüz tabii ki de Alice Feeney'den Ne Yaptığını Biliyorum adlı kitabı inceleyeceğiz. Kitabımız yabancı yayınlarından çıkıyor. Şöyle sizlere göstereyim. Kapağını, şömizini ve içerisinde tabii ki de bir de ayracı var. O da şu şekilde bir ayraç. Çevirmenimiz ise Zehra Uzunmuş efendim. Şimdi kitabı incelemeye başlamadan önce aslında puanımla başlamak istiyorum. Kitaba puanım benim on üzerinden sekiz oldu. Fena değildi ama kitabın sonu beni pek tatmin etmedi. Bazı boşluklar var diye düşünüyorum kitap hakkında. Geleceğiz oralara. Detaylı bir şekilde de videonun sonlarına doğru spoilerlı inceleyeceğim. Şimdiden haberiniz olsun. Şimdi gelelim kitabımıza. Kitabımız iki tane karakterden anlatımı yapıyor. O da şu şekilde oluyor. Bir tane ana haber muhabirimiz var. Anna Andrews adında bir ana haber muhabirimiz var. Kadın. Ve bir de Jack Harper adında da bir baş müfettişimiz var. O da adam. Hem adamın hem kadının gözünden okuyoruz kitabı. Bazı yerlerde katilin gözünden de görebiliyoruz ama çok nadir gördüğümüz yerler oluyor bunlar. Ana karakteri bir baş muhabir, <laughs> baş muhabir, ana haber muhabiri e, demiştim ve bu ana haber muhabirinin de tabii ki de işi haber yapmak oluyor. Ve bir de baş müfettiş de biliyorsunuz ki olayları çözme arayışında olan bir polis aslında. Bir cinayet işleniyor. Kitabımızın başında bir cinayet işleniyor ve bu cinayette de iki karakterimizin aslında bu cinayetle e, bağlantılı olabileceğini görüyoruz. E, çünkü ikisi de bu öldürülen şahsı yakından tanıyor. Hem adam karakterimiz daha öncesinde, yani bir gün öncesinde bu kadınla görüşmüş, hem de kadın muhabir karakterimiz aslında bu kadını tanıyor ve yakında yine bu kadınla görüşmüş. Kısacası kitapta birazcık e, herkesin katil olabileceği tarzda bir anlatımı var. Bu bazı yerlerde güzeldi ama bazı yerlerde de fazla soru işaretlerine yol açtı ve hani göz göre göre yapma moduna açtı. Örnek veriyorum, işte çok basit bir şekilde, kitaptan örnek vermeyeceğim, spoiler olmasın ama size ne demek istediğimi anlatma açısından bir örnek veriyorum. İşte Bir tane e, adam kırmızı kalem kullanıyordu. E, ama bir bakıyorsunuz e, işte cinayet mahallinde kırmızı kalem bulunmuş. Sonra da adama geri dönüp diyoruz ki ah kırmızı kalemim kaybolmuş diye okuyoruz. Hani oradan da anlayabiliyoruz acaba adam mı öldürdü falan. Bu tarz genel olarak kitap içerisinde bütün karakterleri suçlama veya olabilitesi var havası yaratmak için kullanılmış bir tarz olduğunu düşünüyorum. Kitabımızın cinayetleri mevcut. İçerisinde birden çok cinayet var ve karakterlerimiz ise bu cinayetleri çözmeye çalışıyor. Bağlantılarını bulmaya çalışıyor. Neden öldürülüyor, bir seri katil mi ve amacı ne? Bunları öğrenmeye çalışıyoruz. Herkes birbirini suçluyor, herkes birbirinden şüpheleniyor kitapta. E, gerçekten öyle oluyor ya. Herkes birbirine bir şey bulmaya, kulp takmaya çalışıyor diyebiliriz. Bu bazı yerlerde ama gerçekten bir tık gereksiz e, detaylar verilmesine yol açıyor. Bazı yerlerde de uzatıyor da uzatıyor. Kitabımız çok kalın değil ama yeteri dozda olduğunu düşünüyorum. Daha da uzun olsa sıkabilirdi. Daha kısa olsa yeteri kadar vermeyebilirdi. Ayarındaydı, hikayesi ayarındaydı. Kalemin, e, yazarın kalemini ben daha öncesinde hiç okumamıştım ama oldukça akıcı bir yazımı mevcut. Bu akıcı yazımda da karakterlerini güzel oturtmuş üzerine. Geçmişlerine gidiyoruz karakterlerimizin. İşte orada neler yaşadıklarını öğreniyoruz. Birbirleri arasında bağları öğreniyoruz. Yavaş yavaş hikaye dallanıp budaklanıyor. Bu açıdan yani karakter açısından bence oldukça güzeldi. Beni tatmin etti. Geçmişleri tatmin etti. Şimdiki karakterleri tatmin etti. Karakter ilerlemesi bence oldukça iyiydi. Güzel ilerledi karakterler. Bir yere bağlandı, karakterler bazında bir yere bağlandı. Bazı karakterler yan karakterler diyeyim. E, aralarda girip çıktı. Şüphelendirmek için birazcık girip çıktı. Ve e, iyiydi, iyiydi ama gereksiz karakterler vardı. Bu da tabii ki de hani misdirection dediğimiz hani e, şaşırtmak için önceden böyle farklı bir yere yönlendirme diyebileceğimiz bir şey yapmak için yazılmış karakterler vardı. Az birazcık polisiye okuduysanız tahmin edebiliyorsunuz ve kitabın da aslında sonunu e, ta- tahmin edebiliyor musunuz? E, olasılıklar arasına alıyorsunuz ama dediğim gibi çok fazla olasılık oluşturmaya başlıyor. Çünkü herkeste bir potansiyel var. Herkeste bir olabilir mi acaba moduna soktuğu için O da listeye giriyor. Ee, hani asıl plot twist'in olayı da listeye giriyor. Bu benim pek sevdiğim bir şey mi? Değil. Neden değil? Ben daha çok böyle güven veren karakterlerin sonunda aslında tak bir nedenle işte katil oymuş denmesini daha çok seviyorum. Çünkü olasılık eklemiyoruz ona hiç. Bu olamaz diyoruz. Elbette tabii ki de olabilir diyoruz ama zaten kitapta adı geçen karakter sayısı örnek veriyorum sekiz dokuz. Bunlardan bir tanesi olacak elbette. Ya da çok ekstrem bir şey olacak. O ekstrem şeylerde de pek benim haz ettiğim şeyler olmuyor. Ne gibi bunlar işte örnek veriyorum. Tamamıyla farklı bir kişi. Bir kere adını gördüğümüz bir kişinin katil çıkması. Ne alaka oluyorum hani o kadar da değil. Hani plot twist'in de birazcık adabı var diye düşünüyorum. Ve kendi açımdan tabii ki de. Siz bu tarzı seviyorsanız ne ala. Karakterlerden bahsettik. Kitabın hızlı ilerlemesi güzel bir şey. Çok hızlı okutturuyor bize kitap. Yavaş yavaş böyle geçmiyor demiyoruz. Tam tersi, acaba bir sonraki sayfada ne olacak? Acaba ne olacak? Nereye bağlanacak? Ne çıkacak diye diye hızlı hızlı karakterler bize hikayeyi anlatıyor. O açıdan da beğendim. Puan kırdığım yerler dediğim gibi bu birazcık herkesin katil olabilir düşüncesi ve birazcık da kitabın sonundan maalesef puan kırdım. Kitabı ben öneriyorum, herkese öneriyorum bu arada. Kesinlikle yaş sınırı olmadan eğer polisiye seviyorsanız on üç on dörtten sonra özellikle okuyabilirsiniz. Bazı yerlerde birkaç rahatsızlık olabilir, tetiklenmeler olabilir ve bu tarz böyle sert, işte kan gövdeyi götürdü diyebileceğimiz şeylerin olduğu alanlar olabilir. Oralardan rahatsız oluyorsanız biraz uzak durmanız gereken bir kitap ama onun dışında herkese öneriyorum. Güzel, çıtır çerezlik, alıp elinizi hızlı hızlı iki üç günde rahatlıkla bitirebileceğiniz bir kitaptı. Şimdi gelelim kitabın spoilerlı incelemesine aslında. Biraz orada bahsetmek istiyorum. Çünkü hem sonundan bahsedeceğim, hem hikaye ilerlemesinden bahsedeceğim, hem de aralardaki bağlantılardan vesaire bahsedeceğim. O yüzden kitabı okumak istiyorsanız videoyu burada kapatabilirsiniz. Veya okuduysanız spoiler, e, pek, e, sıkıntınız değilse veya okumayı düşünmüyorsanız da videoyu devam ettirebilirsiniz. Şimdi spoilerlıya geçiyorum. üç, iki, bir geçtim. Şimdi spoilerlı olarak en başından aslında hikayeyi ele alalım. Adam karakterimiz Jack Harper güzel bir, e, dedektif, güzel bir hikaye girişi olan karakter. İşte Rachel öldürülüyor ve bir gün öncesinde de öğreniyoruz ki dedektifle aslında aralarında cinsel bağlantı varmış ve bu cinsellikten sonra ertesi gününde de kadın ölüyor.
Öldükten sonra dedektif arabasında tırnaklarını buluyor. Çünkü tırnakları sökülmüş ve bir e, gizem buluyor. Bu da dilinin bir dostluk bağıyla bağlanmış olması. Bir ip kurdele veya bileklik diyebileceğimiz bir şeyle bağlanmış olmasıydı. Bunun ne alaka olduğunu daha sonrasında öğreniyoruz. Çünkü daha sonrasında karakterler ölmeye başlıyor. Ve öldükçe de aslında bu karakterlerin birbirleriyle lise zamanından bir ortak bağı olduğunu, bir grup olduklarını öğreniyoruz. Ve bu grubun içerisinde de bizim Anna adındaki kızımız da, yani kadın karakterimiz de mevcutmuş. Ve bu grupta yaşananlara tanıklık ediyoruz. Bu gruptaki işte zorbalamalara tanıklık ediyoruz. Rachel karakterinin zorbalamalarına tanıklık ediyoruz. Ana karakteriyle bir yakınlık kurmaya çalışmasına ve oradaki aslında çocuk beyni olarak yaptığı hataların farkına varıp bir şey söyleyememesi, gizli kötü karakter olarak Rachel'ın olması ama Rachel ölüyor. Daha sonrasında da yan karakterlerin, işte öldürülen, ileride öldürülen yan karakterlerin ne olduğunu görüyoruz. Birisi okul müdürü olmuş, birisi işte başarılı bir haber spikeri olmuş. Diğer Cat Jones adındaki karakterimiz de aslında öğreniyoruz ki o da içlerinden bir tanesiymiş. Bizim ana karakterimiz fark etmemiş onu da. Peki, yani biraz zor ihtimal, hani fark edilir simadan fark edilir, bir yerden fark edilir ama hadi etmedik diyelim biz. Bunların bağlantısını okuyoruz ve ana karakterinin de geçmişte, e, yaşadıklarını, bu aradan nasıl kurtulmak istediğini ama bir türlü kaçamadığını, daha sonrasında taşınıp her şeyi bırakıp annesini bile bırakıp gittiğini görüyoruz. Bunları yavaş yavaş veriyor bize kitap. Bir anda yükleme yapmıyor. Bence dozunda dozunda veriyor. Jack karakterinin ise geçmişte anayla evli olduğunu ve bir çocuklarının olduğunu, çocuklarının öldüğünü ve bu, e, ölümden sonra da birbirlerini suçlayıp ayrıldıklarını okuyoruz. Geçmişlere dair göndermeler eğlenceliydi, güzeldi. Hislerini güzel vermişti. Hem karısının hem kocasının hislerini oldukça güzel vermişti. Dedektifin de tabii ki de şüphelenmesi normal. Çünkü aralarındaki bağı anlamaya başlıyor. Bir noktada ama bunların, yani ölümlerin herkesin dilinde kurdele var. Herkes işte yerinde öldürülmüş, okul müdürü okulda öldürülmüş. Tamam, e, Güzel, yani biri evde öldürülüyor vesaire ama katilimizi öğrendiğimizde katilimiz aslında ananın annesi çıkıyor ve annesi bir e, şizofren, Alzheimer hastası aslında ama tabii ki de başka sorunları da var kadının, sadece bununla bitmiyor. Onun geçmişini görüyoruz ve geçmişte neler yaşadığını, babası işte sürekli dövüp duruyor, sonra babası ortadan kayboluyor ama öğreniyoruz ki annesi aslında babasını öldürmüş ve ondan sonra kendi yaşamaya çalışıyor. Bizim ana karakteri annesinden koptuktan sonra kadın büyük bir boşluğa düşüyor ama kızını sevmeye devam ediyor. Ve sonrasında da kızının kızına yapılan şeyleri öğrendikten sonra da intikam alma amacıyla da bütün okuldaki karakterleri, o yaş grubundaki gruplarındaki karakterleri öldürmeye başlıyor. Şimdi tamam ama mantıksız bulduğum birkaç nokta var. Bunlardan bir tanesi çok geçmiş. Yani bundan otuz yıl öncesine gidiyoruz ve otuz yılın hikayesini şu anda annesi tekrardan yaşatmaya çalışıyor. otuz yıl çocukken orada olmuş bitmiş şeylerin veya yirmi yıldı galiba. Yani çocukken olup bitmiş şeylerin günümüzde birbirlerini öldürecek kadar sert bir darbe yaratması mantıklı mı? Hmm, bana pek mantıklı gelmedi. İkincisi, kadın karakterin, yani annesinin, yaşlı bir kadının bu kadar rahat bir şekilde insanları öldürüp evlere girip işte tamamıyla casus, ninja gibi oradan oraya hareket edip bunları yapabilmesi biraz fazla ekstrem geldi. Hani şey demek değil bu, yapamaz anlamında söylemiyorum ama birazcık da böyle sert işler, işte tırnaklarını söküyorlar birbirlerinin, işte üstünü başını açıyor, şey yapıyor, birilerinin evine giriyor. Yani fazla atletik ve birazcık genç ve birazcık da vücuden de buna uygun olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yazılmış karak katilimiz o olmuş ama işte öldürülür, öldürülüş şekillerine göre hani bir erkeğin katil olması daha uygun olurdu görünüş açısından diye düşünüyorum. Yaş olarak da bir tık daha genç birinin katil olması daha uygun olur diye düşünüyorum. Ee, çok uğraştırıcı şeyler var çünkü kendi aralarında öldürülüş şekillerinde birazcık uğraşmış. Bu uğraşacak vakitte bu kadar hızlı ve bu kadar gerçekten ninja gibi olması kadının takdir ettim doğrusu. Başka bir şey söyleyemedim.
Oralar biraz benim için eksi puanlar diyebileceğim noktalar oldu. Bağlanış şeklini pek beğenmedim aslında. Annesi bir e, hastaneye gidiyordu ve ardından anayla tekrardan e, bizim dedektifimiz Jack birleşiyordu ve mutlu mesut yaşıyorlar moduna girdi herkes. Kardeşinin çocuğuyla bir küçük çekirdek aile oluşturdular tekrardan. Bu da e, hani her şeyin üstü kapandı. Ana her şeyi biliyor. Annesi ona babasını öldürdüğünü itiraf etti ama hiçbir şey söylememeyi tercih ediyor ve bu şekilde sonlandırmayı, mutlu mesut yaşamayı tercih ediyorlar Jack'ten gizleyerek. Bu da bir seçenektir tabii ki de. Yani bu şekilde bitirmek istemiş yazarımız. Fena değildi. Yani sonu hakkında, bu bölümler hakkında çok bir şey söyleyemeyeceğim. Bir tercihtir. Olabilitesi var mıydı? Bence vardı ve bu şekilde yapmak istemiş. Okey. Evet, bu kitaplık bu kadardı efendim. Kitabı beğendim. Fena değildi. Hızlı, çıtır çerez okunabilir ve bence eğlenceli bir kitaptı. O yüzden öneriyorum. Evet, dediğim gibi benlik bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar bölümünde Instagram ve bin kitap adreslerimi bulabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Elimden geldiğince kitap yorumlarını tekrardan devam ettirmeye çalışıyorum. Siz de eğer bana destek olmak isterseniz aşağıda katıl butonuna tıklayarak bana bir destek olabilirsiniz. Veya videoyu paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmamızı sağlarsınız. Bu da aslında çok büyük bir destek benim için. O yüzden de yapabilirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.